Sen onun er ya da geç bugün bu konuyla geleceğini biliyordun. Olmaz, asla olmaz. Bir gün kucağında bir çocukla gelirse soyumuz oradan mı devam edecek yani? Bizimki daha ortada yokken. Git o zaman oğlunla kavga et kadın. Kavga etmeyeceğim. Bu işi kökten çözeceğim. Soyumun senin oğlunla devam etmesine asla izin vermem. Hadi. Delilik etme. Teşekkür ederim. Sağ ol abla. Hoş geldin. Hoş geldin bir tanem. Ağrısız doğum diye bir şey yok değil mi abi? Yok vallahi, yok. Aslan gibiydin. Ben senin eşinim, sen kimsin paşa? İşte seni ameliyat eden doktor amcan. Batuhan Bey, şimdi o delik kapandı mı? Ne zaman antrenmanlara başlayabilirim? Kalbindeki delik kapandı. Ama hemen antrenmana dönemezsin kaptan. Okulu bir süreliğine bırakman gerekiyor, iyileşene kadar. Ama okula gitmezsem onu göremem. Kimi? Müzik Samet'i iyileştirdiğin için çok teşekkür ederim baba. Kızım, müziksiz Selma Hanımsınız. Batuhan da benim eski eşim. Arkadaş olduğumuza göre bundan sonra daha sık görüşeceğiz Samet. Abi, kim bırakıyor beni kola gitmeye? Evde sıkılıyorum. Sıkılma ortak. Gideceğiz eve, şöyle güzel bir maç yapacağız. Beraber oyun oynayacağız. Ailecek. Müzik bu asla geçmeyecek.